Değerli dostlarım, bugün de Silivri cezaevindeydim. Biraz önce cezaevinden çıktım. Tutuklu gazetecileri Osman Kavala'yı, Ahmet Altan'ı, Selçuk Kozağaçlı'yı, Barış Pehlivan'ı, Mümtazer Türköne'yi, Murat Ağırel'i ve Van Büyükşehir Belediye Başkanı Bekir Kaya'yı ziyaret ettim. Herkesin hepinize çok selam ve sevgileri var. Hepsi iyiydi. Pandemi koşullarında, salgın koşullarında cezaevinde görüşmeler biraz zor oluyor. Ee, ağır koşullarda yapılıyor. Ee, avukat görüş odasında görüşüm tamamen izole bir şekilde. Ee, ve korunmaya çalışıyorlar cezaevi şartlarında. Ben buradan bir kez daha cezaevindeki infaz koruma memurlarına teşekkür ediyorum. Büyük özveriyle çalışıyorlar. on beş gün cezaevinde hiç kimseyle görüşmeden kalıyorlar. Diğer on beş günü ve bir ayı da evlerinden çıkmadan, hiç kimseyle görüşmeden geçiriyorlar. Dolayısıyla kendi durumları da çok zorlu. Onlara da bu özenleri için teşekkür ediyorum. Ee, Osman Kavala biliyorsunuz e, beraat etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, tutukluluğunu sözleşmeye aykırı buldu. Sözleşmenin on sekizinci maddesinde, yani e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin devletler bakımından sabıka kaydı olan on sekizinci maddesinden ihlal tespiti yapıldı. Tutuklanmasının sivil toplum örgütlerine gözdağı olduğu şeklinde bir tespit de vardı kararda. İki kere beraat etti. İki kere tahliye oldu ama üçüncü kere bu kez başka bir iddiadan dolayı tutuklandı ve halen de iddianamesi yazılmış değil. Yani iddianamesiz bir biçimde tam bin dokuz gündür tutuklu bir şekilde cezaevinde kalıyor. Mümtazer Türköne on yıl ceza almıştı ve nedamet göstermediği gerekçesiyle subjektif nedenlerle tahliye edilmedi. Kendisiyle beraber yargılanan diğer gazeteciler tahliye edilmişti. Dosyası Yargıtay'da, önümüzdeki günlerde bir karar verilmesini de bekliyoruz. O da yaklaşık dört yıla yakın bir zamandır cezaevinde. Ahmet Altan müebbet ağır hapis cezası almıştı. Yargıtay'ın on altıncı Ceza Dairesi böyle ceza olmaz dedi ve dosyasını bozdu. Bu kez yargılandığı Ağır Ceza Mahkemesi kendisini tahliye etti. Ancak e, itiraz sonucunda on gün sonra yeniden tutuklandı ve cezaevinde. Dosyası şu anda Yargıtay'da ve onun da tahliye olması gerekiyor. Selçuk Kozağaçlı, Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi ve başkanı e, sıfatıyla yargılandı. Üye e, avukatlarla birlikte.
otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi bütün ceza hukuk kurallarını hiç sayarak ve yok ederek avukat arkadaşlarımıza savunma hakkında gözetlemeyerek adil yargılama ilkelerine aykırı bir biçimde ceza verdi. Ee, ve hızla İstinaf Mahkemesi onay, onayladı ve şimdi dosyalar on altıncı Ceza Dairesi'nde adil yargılanmadıkları gere-, gerekçesiyle Ebru Timtik ve e, Aytaç Ünsal ölüm orucu yapıyorlar. Yaklaşık iki yüz gündür ölüm orucundalar. Adli tıp cezaevinde kalamaz raporu vermesine rağmen otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi tahliye kararı vermedi. Hastaneye gönderme kararı verdi. Biz de biliyorsunuz bu avukat arkadaşlarımız hastanede ölüm orucunu sürdürürler ve bırakmazlar. Eğer bu arkadaşlarımızın hayatta kalması isteniyorsa, mahkemeler bir vicdan yükü karşısında kalmak istemiyorlarsa otuz sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nden şu anda itiraz görüşülüyor. Oy çokluğuyla tahliye edilmemişlerdi. Tahliye edilmeleri gerekir. Ondan sonra onları ölüm orucundan döndürmek de bizim görevimiz olsun. Burada ben bir kez daha Adalet Bakanı'na ve mahkemelere sesleniyorum. Bekir Kaya, e, o da Van Büyükşehir Belediye Başkanı iken görevden alındı, kayyum atandı yerine ve yaklaşık dört yıldan daha fazla bir süredir cezaevinde dosyası Yargıtay'da bekliyor. Ve gazeteci dostlarımız var. Murat Ağırel ve BarışPehlivan. dokuz Eylül'de duruşmaları yapılacak. İşlenmez bir suçtan dolayı tutuklular. Hiçbir biçimde tutuklanmamaları gerekirdi. Ama maalesef tutuklular ve dokuz Eylül'de dosyaları eğer savcı mütalaa verirse karara bağlanacak. Evet. Selçuk Kozağaçlı önümüzdeki pazar günü tam bin gün olacak cezaevinde. Tam bin gün. Bu bin günde tam bin sekiz kitap okumuş. yirmi beş defter not almış ve bu bin günde tam iki bin seksen avukat kendisi ziyaret etmiş. O da yalnız olmadığını ve bu dayanışmayla ayakta kaldığını ve bu dayanışmayı daha da büyüteceğini bana ifade etti. Evet, bu cezaevinde sadece saydım bu arkadaşlarımız, dostlarımız kalmıyor. Haksız, hukuksuz bir biçimde cezaevinde kalan yüzlerce, binlerce insan var bu cezaevinde. Onlardan bazıları da harp okulu öğrencileri. Yakınlarıyla, aileleriyle görüştüm. Haksız ve hukuksuz bir biçimde sadece emri yerine getirdikleri için ve darbeyle alakaları olmadığı halde tutuklu bir biçimde cezaevinde kalıyorlar. Onun dışında bu cezaevi hükümleri tam, tamamlanmış gazetecileri tahliye etmiyor. Mesela, mesela kim? Habib Güler, Abdullah Kılıç, Bayram Kaya, Hüseyin Aydın. altı yıl üç ay ceza almışlardı. Cezaları onaylandı ve süreleri dolmuş ama şart tasarı vermeden e, maalesef yarar, e, yararlandırmıyor cezaevi idaresi bunları. Bu konunun da üzerinde duracağım ve haksız bir biçimde cezaevinde kalmaya devam ediyorlar. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Gerisini pazartesi günü M S T T V'de anlatırım. Hepinize Silivri'den selam ve sevgiler.